Merhaba arkadaşlar. Memoli ile eğlencelere katılına hoş geldiniz. Bugün korku oyunu oynayacağız. Adı da The Ghost. Yani hayalet. Neyse bir giriş yapalım. Adam akıllı. Şöyle yan çevirelim. Hadi bakalım. Daha iyi bir denetim için bir oyun ayarları. Hı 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 hı. Oyun ayarları. Hı, pardon. Ne var ne yok sana ne? Ahım. Uf, adama bak. Neyse. Direkt oynaya basacağız. Sizi oyalamak istemiyorum. Oyalamak istemiyorum. Sizi direkt oyuna geçmek istiyorum. Oyun adı The Ghost. Play Store'da indirilebiliyor. Ama internettedir. Neyse bir oyunumuza gire. Ne bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Neyse. Zaman en iyisi. Oyunculara genel bakış. Hareketler. Ee, arkadaşlar size oyalamak istemiyorum ama ben daha oyunu ee, ben buradan nasıl çıkacağım? Ananı. Ha tamam. Oo, hastane arkadaşlar. Hoca as. Oha. Aga. O. Bir şey. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Ay. Evet arkadaşlar. İlerlemeye basalım.
Help me.
O de oyun başladı sanki ya. Önümü görsem eyvallah. De. Hı. Amaç ne? Tekerlek. Aa, kaçış ya. Aa. Bir de bu videoyu akşam akşam çekiyorum ha. Kabusa gelirse hmm. Tık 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 tık. Ne görüyorsun? Ya oğlum. Gideceğiz ama nereye kadar gideceğiz? Ben ne bileyim ki. Of, hmm.
Bu ne? Aa, şey gördüm. Tam tam akü, akü mü ne artık Allah bilir. Ee, neresiydi? Ha. Oyunu yavaştan bir anlamaya başladım ama. Hmm. Ben aküyü taktım. Oo. Bir söyleyeyim mi, bu güzel oyun. Ha. Anahtar. Ana. E niye alamıyorum? Anahtar ver bana. Anahtar işte ama nerenin anahtarı? Hmm, bakayım. İnşallah karşımıza bir yaratık çıkmasın da. Bakayım. Oo, maşallah. Niye beni takip ediyor? Böyle. Ben takip ediyor ama beni galiba şey sandı, V I P. Bunu da ilk oynuyorum dermişim ama. Buralar bilmem ben genelde. De. Arabanın yerini unutmamak lazım. Oyunun amacı bu. Hı. O canavar gelirse hayalet falan. Şu ana kadar bir şey yok. Bir bakayım. Minibüsü tamir et. Hedefim buymuş. Tamam. Sen buna etmekmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Buradan kaçak yoksa burada bir şeyler ters geliyor. Beni. Duydunuz mu? Sen gidiyorsun ama seni... Ama burada bir şey olmadığına göre çıkalım buradan. Bu uzun video olacak gibime geliyor. Ya şu oyuncu beni takip ediyor ama bağlantı kesildi, açık. Kapatmak yok.
Ana. Ana. E koridorun sonu. Ya şurada beyaz halka var ama ne? Benim hedefim minibüs tamir edip buradan çekip oradan gitmek.
Hello.
Bana mı diyor bu? Üf, manyak mıdır nedir ya? Oo, işte sıkıntı. Ama bu ne? Bu ne? Çekiç bulacağım galiba. Abi ilerliyorum şöyle. Ne, hangi yaratık çıkacak? Aa, çıkacak. Işık ananı. Korkuyorum la. Korkuyorum ya. Ben ne korkuyorum? Satayım satayım tamam. Korkmuyorum dermişim. Altına sıçıyorum. Oo. Oo. Tövbe bismillah. Oo. Ay ben kurtar be. Kurtar be. Ya bakın ne kadar şanslıyım. Hadi oğlum. Morg mu? Aa, burası hastaneydi doğru ya. Allah'ım. Sen ne yapıyorsun? Şişme odası. Garaj, duş. Oo. Kanka teşekkürler.
Thanks. Help me!
Geliyor abi. Bak abi. Hmm, beni yakalayacak. Tamam, yok oldu. Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü enne ilallah.
Arkadaşlar ben burada videoyu kesim yoksa benim videoyu kapatmam lazım, yoksa ben altıma sıçacağım. Den görüşürüz. Hadi iyi günler. Az bir şey daha oynayayım sonra kapatırım videoyu. Oğlum. Baya kötü lan. Oğlum harbi korkmaya başladım ben burada. Burada sesler çık. Aha. Aha. O canavar nasıl geldi? Abi. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar oynadık. Ben videoyu buradan sonlandırmam gerekiyor. Ee, sebebi ise ya ben çocuğum daha ve bunu akşam akşam oynuyorum.
Hello.
Ben kendim kaşınıyorum.
Hello.
Bu benim rüyama gelirse ben işte boku yerim kabusta. O zaman başka bir oyun gördünüz işte. Kabusta gelirse boku yerim işte. Neyse sizi daha fazla oyalamadan videomu beğendiyseniz like atıp abone olma olursanız çok sevinirim. Görüşürüz başka korku oyunu için. Valla ben kendim kaşınıyorum. Akşam akşam oynayacağım. Ee, bugünkü rüyada ne olacak acaba? Neyse bir sonraki korku oyunumuz için Specimen Zero. Haydi görüşürüz.